Rebalance'dan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugünkü konumuz bel kaymasının ileri seviye egzersizleri. Bel kayması ile ilgili hazırladığımız bir önceki videoda bel esnekliğini ve hareket açıklığını arttırıcı egzersizler yapmıştık. Bu videoda bel stabilizasyonunu ve kor kaslarının kuvvetini arttırıcı egzersizler hazırladık. İlk videodaki egzersizleri hali hazırda yapıyorsanız ve bu egzersizler size basit geliyorsa şimdi bu videodaki egzersizleri yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
İlk egzersizimiz bel stabilizasyonu egzersizi. Posterior pelvik tiltteki gibi belimizi hafif bastırdık karıncaları ezmeden ve orayı hiç hareket ettirmeden bir bacağımızı uzatıyoruz ve çektik. Burası oynamak isteyecek ama biz ona karşı koyuyoruz ve diğeri. Çektik, uzattık. Belimizin hiç oynamamasına özen gösteriyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve karnımızı da sıkıyoruz. sekiz, dokuz ve on. İkinci egzersizimizde hem bel stabilizasyonu hem kor aktivasyonu. Yine belimizi karıncaları ezmeyecek şekilde bastırdık ve karnımızı sıktık. Orayı hiç oynatmadan bacağımızın birini çekiyoruz, indirdik ve diğeri. Yine belimiz oynamak isteyecek ama biz onu kasarak oynatmıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Üçüncü egzersizimiz masa pozisyonunda, yani her iki bacağımız doksan derecede yukarıda başlıyoruz. Yine belimi stabilize ettim, korumu aktive ettim. Orayı hiç bozmadan bacağımın birini aşağıya indirdim ve kaldırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu egzersizimizde yine masa pozisyonuna geçtik ve kollarımız havada. Yine belimi stabilize ettim ve korumu aktive ettim. Oraları hiç bozmadan çapraz kol bacağı ileriye doğru uzattım ve tekrardan başlangıç pozisyonuna geldim. iki, üç, yine belimi hiç hareket ettirmiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdiki egzersizimizde emekleme pozisyonundayız. Omurgamızı yere olabildiğince paralel tutuyoruz. Karnımızı sıktık ve omurgamızı hiç bozmadan çapraz kol ve bacağı ileriye doğru uzattık ve indirdik. Bu sefer diğer taraf. iki, üç, olabildiğince stabil tutmaya çalışıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kez on. Son egzersizimizde yine emekleme pozisyonunda omurgamız yere paralel, karnımızı sıktık, parmaklarımızı yere taktık ve dizlerimizin ikisini birden yukarı kaldırıp indiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.